Sıradaki güzergah Avanos sallanan köprü. Sigortacınız
Sallanan köprü.
Sallanan köprüde ve şu anda Sigorta kesiyor.
Sallanacağız.
Dediğim gibi arkadaşlar, Murat arkadaşımız, dostumuz, videonun altına da numarasını bırakırım. Sigorta işlerinizi Murat'tan yaptırabilirsiniz. Güvenilir, sağlam ve ilgili bir arkadaş. O yüzden sigortanızı, her türlü sigortanızı Murat'tan yaptırabilirsiniz. Evet, sallanan köprü hatırı sayılır şekilde sallanıyor. Tabii siz hissetmiyorsunuz ama biz sallanan köprünün sallandığını hissediyoruz dostlar. Evet, Kızılırmak'ın üzerinde Kapadokya'dan, bu coğrafyadan, Nevşehir'den geçen, güzelliğe güzellik katan tatlı güzel bir ırmak. İçinde kazlarıyla, işte tekne turlarıyla, lokantasıyla birlikte mekan bence gezmeye, görmeye değer dostlar. Evet. Haydi bakalım. Bu güzelliklerle baş başa bırakayım sizleri.